2022 sezonu golbol turnuvaları Karaman'da başladı. İkincilik kadınlar, 3. ve 4. lig erkekler müsabakalarının ilk 3 maçları tamamlanmak üzere. Şu an 3. lig erkekler salonundayım. Sizlere şimdi 4. lig erkeklerde şu ana kadar oynanan karşılaşmaların sonuçlarını ileteceğim. Normal sonuçlarımız Golbol maç sonuçları Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz. Anlık sonuçları geçmeye devam ediyoruz orada. Şimdi 4. ligde şu ana kadar oynanan ilk 3 maçları sonuçlarını sizlere okumaya çalışacağım. İlk denememiz bu. Bakalım. Elazığ Harput Şehzadeler ile 5-5 berabere kaldı. Konya Kayseri Erciyes'i 17-7 teknik yendi. Genç Osman Gazi Somuncu Baba maçında Somuncu Baba 17-13 kazandı. Niğde Kahramanmaraş Turget'i 13-10 mağlup etti. Antalya Toros Ankara Mithat Enç'i 10-0 teknikle geçti. Konya'da aynı şekilde Diyarbakır'ı 10-0 teknik skorla mağlup etti. İkinci maçlarda ise Genç Osman Gazi Şehzadeleri 10-0 teknik. Niğde ile çekişmeli geçen maçta Kocatepe 4-4 berabere kaldılar. Arkasından Konya Kayseri Erciyes'i 13-8 mağlup etti. Toros Diyarbakır'ı 12-2 teknik Antalya Toros. Somuncu Baba Ankara Mithat Enci 16-6'ya teknik ve günün son maçında Kahramanmaraş Turget Elazığ'ı 13-3 teknik yenerek ilk gün iki maçlar sonuçlanmıştı. Bugün oynanan maçlarda ise Elazığ Genç Osman Gazi'yi 6-2 mağlup etti. Somuncu Baba Diyarbakır'ı 11-1 teknik geçti. Çekişmeli geçen yine Kahramanmaraş Kocatepe maçında Maraş Turget Kocatepe'yi 13-8 mağlup etti. Şehzadeler 12, Ankara Mithat Enç 6 ve yine çekişmeli geçen bir maçta Konya 6, Niğde 5 ve günün 3. maçların son maçında da Antalya Toros 12, Kayseri Erciyes 2 skoruyla müsabakaların ilk 3 maçları tamamlandı. Dediğimiz gibi yine Golbol maç sonuçları ekibi olarak Facebook'ta sonuçları geçiyoruz anlık. YouTube'dan da bu şekilde yayınlarımız devam edecek. Birazdan da 3 ve 2. ligi çekeceğim ilk 3 maçları tamamlandığında.